Evet arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'de kanalımdaki abone arkadaşlarla oyun oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. İzleyelim.
Benim tarzım.
Nihat abi seni çok seviyorum.
Baba. Babamla mıyım ben? Evet, babamlayım.
Sen bu da böyle çok terbiyesizlik var mı?
Evet.
Neredeler bunlar?
Baba, benim oyun açılmadı. Bekler misiniz?
Sen niye girmedin lan daha?
Benim oyun açılmadı. Tamam.
Ben bilgisayara hemen girdi.
Hemen girer. Ya siz çok şanslısınız he.
Nihat abi üstünlüğünü koruyor.
Ne yapacağınızı çok iyi biliyorum ben.
Nihat abi üstünlüğünü koruyor. Bilgisayar ya o yüzden açılıyor diyor.
Neredeler lan bunlar?
Ah, yine bak CTRL'ye bastık. Bak görüyor musun? Yine orada CTRL'ye bastık.
Ya da.
Açana kadar vurulduk. İşte böyle oluyor işte. Gıcık oluyorum ya.
Abi
<laughs> Baba canı yok onun.
bilgisayar yok mu? Telefonda falan oynayamaz mısın?
Telefondan kayıt alamıyor.
Evet, alamıyor.
Abi alabilirsin.
Telefonda ekran görüntüsü kaydı iyi olmuyor.
Telefonda
Hayır. Lan dükkanı açtım.
he. Olur artıyor ya.
Dükkanı açtım.
Benim aldığım kayıt aynı şu an sizin oynadığınız kalitede.
Kaçma.
Ama ekran kaydı aldığın zaman iyi olmuyor.
Baba gelme
He.
He.
sürüklenerek.
Kanaldaki videoya bakın, video orada anlarsınız kaliteyi.
He.
Kaç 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 kaç.
1080 piksel olabiliyor ya.
Oh, oh, oh. Abi gibi. O abi gibi kalem eli sepeti.
Oy,
Terazi lastik cim lastik. Biz size geldik ciddendik.
Bak. Ha, iyi çıkmadı daha. CTRL'ye basmamışız.
Baba arkanda.
La.
<laughs> Sıkıntı yok. Anne çorabımı dik dike dike dik.
Ya.
Ar, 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 ar. Lan yapma.
Ne?
Harbi lan silah değişmedi. Silah değişmedi. Silah değişmedi.
siz bence bana yakın temasa girmeyin.
Baba neredesin oğlum sen? Tam birisi öldürdü.
La.
Arkaladı seni. Daha yeni oyuncu arka.
<laughs> Bir de kıkır diyor oradan.
Oha oğlum. Bu Uzi ne ya? Dur ben de Uzi alacağım.
<laughs>
Uzi çok iyi silah olabilir he.
<laughs>
Oğlum. Oha.
Aha.
Yat. Aa. Baba öldürsün aslan babam
Güzel ya.
O Nihat abi güzel oynuyor.
benim. Oynayışına bak be babamın. Baba hadi gel sen de al.
Oynamaya, vurmasına vururum da adamları göremiyorum.
Baba bizi arkalayacaklar. Ben oradan gidiyorum içeri.
Sen arkaya bak. Lan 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 lan
Anlaması lazım
Öğrendim baba,
kaçamadım.
tam.
oyunu öğrendin. Öğrendin oyunu.
Öğreniyorum işte yavaş yavaş.
Öğrendin şimdiden yani.
Ay, öleceğim.
Bir iki aya bayağı iyi oynamaya başlarsın.
Ulan.
Lan biz orada onu tarak, oradaki de arkalamış bizi.
<laughs> Bir de gülüyor ya.
Neyse.
Hadi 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 hadi. Öl lan. <laughs>
Fena.
Arkaya bak Nihat.
Ben kaçar baba.
Kaç kaç hemen soytarı.
Arkaladı ya.
Lan giremedik.
<laughs>
Öldün mü?
Eğitim.
Ne oluyor?
<laughs>
Allah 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 Allah.
Abi ne yaptın sen?
Allah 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 Allah. <laughs> Sen orada sürünme. Öl de rahatla. Sen de rahatla.
Baba ben
Allah o sen miydin Allah?
Nihat abi işte.
<laughs> Nihat'ı düşman sandım da öyle. Lan. Oraya pusmuş.
<laughs>
Daha bitirdim.
<laughs> Gördüm seni bu sefer.
Baba arkaladı.
Lan.
Bam!
<laughs> Acımıyorlar.
Bam! Katil canı bam baba.
Yerde yatarken de vuruyorlar artık beni. Acımıyorlar. Önce avans veriyorlarmıştı bana.
<laughs> Baba sen emotörsün, vurman lazım bunları.
<laughs>
Bunlar çok kolay.
Lan yürü git.
Allah kaç. Baba sendeyiz.
Lan.
Ölme, ölme ya Rabbi ya Resulallah.
Nihat abi.
Lan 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 lan.
Katil. Katilden kaçıyorum. <laughs> Katilden kaçıyorum.
<laughs>
Tariflerinizi bekliyorum katil.
Allah kahretsin.
Lan be.
Yenildik baba ya.
Victory.
Şarjör bit.
Yenildik oğlum zaten ya.
Ah be.
<laughs> Tamam tamam. Daha yavaş yavaş öğrenin bak.
Bir olmaz.
4 kere vurmuşum bak bu oyunda.
Önemli olan eğlenmek.
Yavaş yavaş öğreniyorum.
Önemli olan eğlenmek.
Mamma mia.
Elim alışmaya başladı çocuklar.
Evet.
O yüzden kaçın babamdan.
Abi böyle oynarsan, her gün oynarsan alışırsın ya, basit aslında.
Vallahi
Çok kolay oyunlar sonra.
Ayda. Alan dışına çıkmışız.
çalışıyorum.
Ben de sana onu diyorum işte.
24 AVM falan çalışıyorum.
Ben iki kişi indirdim. Sen daha bir şey yapamadın baba.
Bu böyle elim yetenekli oluyor.
Alan dışına çıkmışım ben. Saklanıyordum.
Ben
Pusu atacaktım. Vurun da rahatlatın beni.
Nihat abi.
<laughs>
ödüm patladı.
Ya oğlum ben iki kişi indirdim.
Nihat abi, telefondan oynasan daha kolay olur.
Ne yap?
Abi ekran kaydı alıyorum diyorum ya. Artı bilgisayar daha iyi ki.
Nasıl? Ekran kayıt.
Geniş ekran.
He, bir de iyi vurunuyor ya onda.
Evet.
Arkanda arkanda.
Ama şey tuşlarla var ya.
<laughs> Kanka.
Ben alışırım çocuklar.
<laughs>
Daha bu benim 3. oynayışım ve
Ben
ötekilerini çok kısa oynadım ben. Daha yani bu kadar bu oyundan daha çok ateş etmedim yani.
biliyorum.
Bu oyunda daha çok ateş ettim.
Abi sen ikinci oynayışına ben çok güzel
Baba seni sattım.
İyi halt edin.
oynuyorsun.
Mesela diyelim abi YouTube kanalın olmasa telefondan oynarsın.
Ben kendimi öldüm lan.
Bayağı iyi.
<laughs> Oradan geliyor baba. Oy.
La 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 la.
Arkadan. Oradan.
Lan ama birini indirdim.
Helal lan.
<laughs>
Tek kişi kaldı. Ailesi kaldılar baba. Canı yok burada. Baba burada. Burada, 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 burada. Ne yapacak?
Çağdaş! Dosya ödevini yaptın mı? Dosya ödevi istiyorum.
Çok güzel kapandı.
La vuruyorum bak, kaç kere vurdum ölmüyor ya.
<laughs> Evet ölmüyorum. Fark et.
Niye ölmüyor?
Ben de bilmiyorum ki ya.
Beni bitirin. Help me please. Help me please. Beni bitirin. Beni bitirin.
Oğlum baba seni düşman sandım. Altıma ettim lan.
<laughs>
Abi öyle saklanmak yok, tamam mı? Tamam mı?
O
Selam aleyküm. Ben köpek alırım.
Aleyküm selam.
Lan.
Hop. Arkana biraz kontrol et küçük beyefendi.
Ne? YouTube hesabı.
He bu video yani bu oyunu yükleyeceğim ben kanala.
Selamın aleyküm aslan parçası.
Abi ben YouTube kanalının hesabını söylerim, sen paylaşırsın.
Takımı ben taşıyorum oğlum. Hayır baba biraz yardım etsen ne olur ki.
Ya
Biraz yardım et.
canlı yayın açarım abi. Biz de birlikte oynarız, olur mu?
Canlı yayında oyun oynamayacağım daha.
Abi ben canlı yayın açmayı bilmiyorum ya.
O kendi video kanalında
Yok yok, ben açarım. Seninle birlikte oynarız.
Lan kaçacağı arkadan vurmuş birisi de ya.
oğlum babama <laughs> Baba yakınlaştık ya aslında, yeneriz.
Var.
Alışacağız alışacağız. Ya bak vuruyorum pat pat iniyor ölmüyor.
Ha, ölmüyor ya.
Şeyleri mi yüksek ki de ondan ölmüyorlar?
Abi ekranı
Kardeş.
Level ne alaka baba ya?
böyle oluyor.
Ha bunun vurması normal.
Aynen öyle öyle öyle.
Bunun vurması normal çünkü
Evet normal.
Niye
patır patır vurdu.
Hop.
Görüşürüz. Nihat abi görüşürüz.
Gidiyor mu?
Evet şey. Söyler YouTube kanalım hesabının adını.
Ha tamam.
Adı neydi? Nihat Söyler YouTube kanalım hesabına.
Bir tanesi indi baba. Bir tanesi indi. O da benimle geliyor.
Hadi iyi oyunlar. Allah'a emanet olun.
Hadi kendine iyi bak.
Ahan tek kaldın kral.
Görüşürüz.
Ne yapacaksın şimdi?
Lan oraya bakıyorduk ya.
Şimdi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? O zili de gitti.
yapacağım ben? Bunu yapacağım kardeşim.
Tamam lan bekle o zaman. Modu açıyorum da 39 saniye kalmış. Aga be.
Lan.
Kardeşim arkadan vurmak ayıp olmuyor ama. Da biraz çok. Böyle vuracağım ben de kardeşim. Kardeşim ben de böyle vuruyorum kardeşim. Kaçma kaç.
<laughs>
Gözünü bana.
Süründüreceğim seni.
Süründüreceğim seni. Eziyet çektirme lan.
Bak yumruk etti.
<laughs> Kaç.
<laughs>
Baba kaçar ben. 2 saniye 1 saniye. Wow.
Şimdi tek mi oynuyor? Yok. La oğlum.
Yo bitti maç.
Ha.
Üçüncü tura giriyoruz.
Sayı vermemeye çalışın.
İki vurmuşuz. İdare eder. <laughs> Hiç vuramazken iyi.
<laughs>
Gene 1-2 vurmaya başladık artık.
Oğlum bu beni yumruklar şimdi, ben saklanayım ya. Baba lobisine girdi. Lobisine girdi. <laughs> Baba beni yumrukluyor, gel gel. <laughs>
Tek mi o şimdi?
Evet tek tek. <laughs> Eziyet çektiniz baba, gel dalga geçiyor. <laughs>
Ha, hani? Sen miydin o vuruk olan?
Yok lan. <coughs> Gülmeyeceğim tamam. <laughs> Baba indir. Bundan yararlana indir. Oha. MK olmuş oğlum. O MK adamlığa değmiyor la. O MK adamlığa değmiyor. Baba kendisini öldürdü. Oyun alan dışına attı kendisini.
Bilerek öldürdüm. Basamayacağım çünkü.
<laughs>
Yumrukla.
Ben kendimi yani basamayacağım.
Ana.
Öldüm baba.
Baba.
Bu kadar.
Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.